Evet, çayır gözlü adam, evet. Evet, ellerini öptürmeyen adam. Evet, evet. Evet, ağlamayan adam. Ve evet, kocaman yüreğiyle kısacık ömrünü adayan adam, adam. Nasıl ki bu kadar sevgiyi bana bırakıp gittiniz, ben de onları toplayıp bir yüreğe serpiştirmez miyim? Bilirsiniz. Bilirsiniz, yaparım. Hem de öyle bir serpiştiririm ki bir daha çıkmamak üzere demiş Nurhan Yıldız Bakaner.